Mum ve mum hammaddeleri ile ilgili sıkça sorulan sorular: mum nasıl yapılır? Mum yapımında tasarlayacağınız mum çeşidinin özelliklerine uygun olacak şekilde katı parafin, soya vaksı, bitkisel vaks veya jel parafin kullanmayı tercih edebilirsiniz. Mum yapımında öncelikle kullanılacak parafin veya vaks miktarı belirlenip benmari yöntemiyle tamamen eritilir. Mumun renklendirilmesi için eriyik haldeyken mumi mum boyası eklenmeli, renk doygunluğu ihtiyaca göre ayarlanmalıdır. Boyanın bitmiş ürün içerisinde tamamen çözünmesi ve homojen bir renk dağılımı elde edebilmek için boyayı parafin sıcak haldeyken ekleyiniz ve etkin bir karıştırma işlemi sağlayınız. Koku vermek için ise parafin hafif soğumaya başladığında %4-%10 oranında mumi mum esansı ilave edilir. Aşırı kullanım mumun yapısını bozabilir. Dayanıklılık ve uzun yanma süresi için parafinin %10-%15 kadar stearik asit eklenebilir. Karışım fitil yerleştirilmiş kalıplara dökülerek oda sıcaklığında en az 7-8 saat soğutulur. Güvenlik açısından eritme sırasında aşırı ısınmadan kaçınılmalı, kişisel koruyucu ekipman kullanılmalı ve çocuklardan uzak tutulmalıdır. Mum kullanımı sırasında da güvenlik önlemlerine dikkat edilmeli, yanar haldeki muma müdahale edilmemelidir. Mum ve mum hammaddeleri ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.